Merhaba arkadaşlar. Neşe'nin Tarif Adresine hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte çıtır bir lokma yapacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle çıtır lokmamızı şerbetinden başlıyoruz. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz 2,5 su bardağı toz şeker. Önce hazırlıyoruz. 2,5 su bardağı toz şekerimize 2 su bardağı su ilave ediyoruz. Karıştırıp ocağa koyuyoruz. Evet, karıştırdım. Şimdi ocağımın altını yakıyorum. Biraz şöyle karıştırıyoruz. Bir limon ilave edeceğim. Bir dilim limon da içine ilave ediyorum. İsterseniz kaynadıktan sonra da limon, bir iki damla limon sıkıp 5 dakika kaynatıp da kapatabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ben bu sefer bu şekilde yapacağım. Bunda önemli olan arkadaşlar, öncelikle şerbetimizi yapıyoruz. Neden? Çünkü şerbetimizin soğuk olması gerekiyor. Şerbetimizi ocağa koydum. Artık şimdi iç malzemelerimizi, hamurumuzu hazırlayabiliriz. Bunun için gerekli olan malzemeleri şöyle ben hazırladım. Buraya 4 su bardağı un, yani 520 gram, 500 gram kadar ya da 4 su bardağı un eledim. Bunun için şuraya da 2,5 su bardağı su koydum. Biraz bunu ılık yapıyoruz. Sonra yarım paket yaş maya, yoksa elinizde instant maya varsa instant maya kullanabilirsiniz. Ben instant maya ile yapacağım. Bir yemek kaşığı toz şeker ve yarım çay kaşığı da tuz ilave edeceğim. Öncelikle unumu, elemiş olduğum unumu, 4 su bardağı unumu kabıma ekliyorum. Instant mayamı şimdi ekleyeceğim. Kasını da keseyim. Şu şekilde. Yarım çay kaşığı tuz ilave edeceğim. Şu şekilde yarım çay kaşığı tuz ilave ettim. Bir yemek kaşığı toz şeker. Şu şekilde bir yemek kaşığı toz şeker ilave ettim ve bunları bu şekilde karıştırıyorum.
Arkadaşlar suyum ılıdı. Malzemelerimi karıştırdıktan sonra kaşıkla, hiç elimi bulaştırmıyorum. Şöyle yaparak buraya şu şekilde evet, 2,5 su bardağı ılık suyumu kattım ve bu şekilde kaşıkla karıştırıyorum. Ama belki biraz daha su ilave etmem gerekir mi? Onu şöyle bakınca, yapınca ayarlayacağım. Çünkü birazcık akışkan olması gerekiyor bunun. Şöyle. Arkadaşlar benim suyum yeterli geldi. Hiç ellerimi bulaştırmıyorum. Kaşıkla bu şekilde bir akışkan hamur elde ediyorum. 4 su bardağı elenmiş unuma 2,5 su bardağı ılık suyum bu şekilde karıştırıyorum. 2-3 dakika bu şekilde çırptım. Şimdi bunun kapağını kapatacağım. Ilık bir ortamda yarım saat mayalayacağım. Mayalanması için bekleyeceğim. Tamam. İsterseniz un da serpebilirsiniz ama ben şu an gerek görmüyorum. Şu şekilde kapağını kapatıp üzerini örtüp bir kenara koyabilirsiniz. Sıcak ortamda mayalanması gerekiyor. Ama şu an burada hava soğuk olduğu için ben bazen fırında mayalıyorum. Size şöyle göstereyim. Arkadaşlar ben fırınımı çalıştırıyorum. Altlı üstlü ayara getirip şu şekilde 50 dereceye getirdim. Ayarıma getirdim. Ve şöyle ısındığı zaman bana sinyal sesi verecek, yani ötecek. Evet arkadaşlar, şimdi fırınım ısındı benim. Fırınımı şimdi kapatıyorum. Fırınım şu an ılıdı. Gayet iyi. Ben bu şekilde buraya koyuyorum. Kapatıyorum ve buradan saatimi yarım saat olarak ayarlıyorum.
İşte şöyle yarım saat ayarlıyorum. Arkadaşlar bakın, buna dikkat edelim. Fırınım kapalı yani şu an. Evet, buradan da 30 dakika sonra mayalandığı zaman fırınım ötecek. Arkadaşlar şerbetim bu şekilde kaynıyor. 5-10 dakikadır kaynıyor ve içinden limonumu çıkartıyorum. Bir dilim limon koymuştum. Çıkartıyorum. Altını kıstım. 5 dakika daha kaynadıktan sonra kapatacağım. Şerbetimiz kaynadı. Altını kapattım. 15 dakika kaynamaya başladıktan sonra 15 dakika ocakta tutmuş oluyorum toplam. Bu şekilde. Bugün hava soğuk. Çabuk soğuması için balkona götürüyorum. Yarım saat oldu arkadaşlar. Mayalandı. Şimdi çıkartalım fırından. Kapatalım. Elimi yağlıyorum. Şu şekilde elimi yağladım. Şu şekilde arkadaşlar artık elimle şu şekilde çırpıyorum şöyle. Kıvam almasını sağlıyoruz. Evet arkadaşlar, şu şekilde yaparak 2-3 2 dakika ya da şöyle işte kıvam alana kadar yaptıktan sonra şöyle kaşıkla elimizi temizleyelim. Bir 5-10 dakika kadar daha ağzını kapatıp mayalayalım. Biraz daha bekletelim. Evet arkadaşlar, toplamda 40 dakika mayalanmış oluyor. Ne yaptık? Önce 30 dakika mayaladık. Arkasından iyice bir çırptım elimle. Ondan sonra kapağını kapattım. Bir 10 dakika daha mayaladım. Burada şerbetim hazır. Soğudu. Evet, buraya da boş bir kap koydum. Tenceremi ocağa koydum. Evet, şimdi altını açacağım. Önce tenceremizi koyuyoruz. Tenceremiz, evet. Çiçek yağımızı ilave ediyorum tenceremize. Şimdi ocağa yağı koydum ama buradaki püf noktamız çatır çatır olması için ocağımızın altını kısıyorum. Çok sıcak olmaması gerekiyor. Bir tabağa çiçek yağı koydum. Evet, hamurum da yanımda. Şimdi şurada elimi yağlıyorum şu şekilde. Elimi yağlayıp hamurumdan şu şekilde Hamurumu iki elimin arasına şöyle bir yağlayayım. Şu şekilde alıyorum. Buradan yağlı kaşığımla şu şekilde tam kızmamış olan yağımın içine atıyorum. Her seferinde mutlaka kaşığımızı yağlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde top top. Bakın dikkatinizi çekerim, yağım kızmadı. Evet, bu şekilde yapıyoruz. Evet, hamurlarımız bu şekilde yukarı doğru çıktı ve ara ara karıştırıyoruz. Lokmalarımız pişti. Soğumuş olan şerbetimi katıyorum. Ocağımın altını kapattım. Evet, ayrı bir kaşığımla ya da kep bu şekilde yapıyorum. Kesinlikle buradaki yağlı olanı şerbetime değdirmiyorum. Bu şekilde birazcık şerbetimi içinde tutup boş bir kaba üst üste gelmeyecek şekilde boşaltıyorum. Tekrar kaşığımı yağlayıp, şu an ocağımın altı kapalı. Hamurumuz bitene kadar bu işlemi yapıyoruz. Birazdan ocağımın altını açacağım. Evet, hepsini hazırlayıp geliyorum. Daha ocağımın altını yakmadım. Sıcaklığıyla bu şekilde pişiyorlar. Evet arkadaşlar, çıtır lokmalarımı yaptım. Bu kadar oldu 4 su bardağından. Bu şerbetli, kızlarım şerbetsiz de istedi. Bu şekilde şerbetsiz ve şerbetli olarak yaptım. Şöyle size göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar. Umarım siz de dener, beğenirsiniz. Arkadaşlar, abone olmak ücretsiz. Abone olur, bizi desteklerseniz çok memnun oluruz. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrar çekeceğim videolarımı görmek için lütfen abone ol tuşuna basın. Çok teşekkür ediyorum. Herkese Allah'a emanet. Herkes Allah'a emanet olsun. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler. Afiyet olsun arkadaşlar.